Havana, Karayipler'in incisi ve çağdaş Latin Amerika'nın özü olan bir şehirdir. Bu büyüleyici başkent, tarihi zenginlikleri, mimarisi, renkli sokakları ve benzersiz kültürüyle dünyanın her yerinden ziyaretçileri kendine çekmektedir. Havana'ya yapılan bir ziyaret, sadece bir tatil değil, zamanda geriye doğru bir yolculuktur. Şehir, Karayipler'deki stratejik konumu nedeniyle önemli bir liman haline geldi. İspanyol gemileri, Avrupa'ya taşımak üzere yeni dünyadan altın ve diğer değerli kaynakları toplarken Havana'yı bir merkez olarak kullandı. Havana, 16. yüzyılda korsanların sık hedefi oldu.